Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün Coinkolik yazarı Ekin Albayrak'la birlikte kripto gündemini ele alacağız. F E D tutanakları, Ethereum'un beklenen güncellemesi, Coinbase'in duyurduğu katman iki ağı Base, menşeli kripto varlıklar ve Anchor Microsoft işbirliğini konuşacağız. Keyifli bir yayın olmasını diliyorum ve Ekin'i stüdyoya davet ediyorum. <clears throat>
Selam, merhaba Onur.
Selamlar. Ekin, nasılsın? Hoş geldin.
Çok iyiyim Onur, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de sabırsızlanıyorum şu an gündemi seninle değerlendirmek için.
Ben de sabırsızlanıyorum. Bayağı gündemimiz yoğun aslında. Bir sürü veriler de aldık.
Yoğun, yoğun. <clears throat> İşte, e, Federal Açık Piyasa Komitesi tutanakları bu hafta içerisinde yayınlandı.
Sen mi başlamak istersin?
Enf-, yetkililer enflasyonu yüzde iki oranına düşürme noktasında kararlılık mesajları verdi ve sıkı para politikalarının devam edeceğini belirtti. Şimdi bu sonuç bize, e, bir süre daha faiz artırımının devam edebileceğini mi gösteriyor? Mart ayında yapılacak olan son faiz artırımıyla yirmi beş baz puanlık, ondan sonra bir bekleme aşamasına geçileceği düşünülüyordu. Öyle olmayacak mı? Bize kadar devam edecek mi bu faiz artışları?
Aslında iki bin yirmi üçe girerken bu kadar hani üçüncü bir, e, faiz artışı daha görecek miyiz diye hiç konuşmuyorduk Mart ayından sonrası için. Ama sonra gelen verilere baktığımızda özellikle geçen hafta TÜFE verisi geldi, işsizlik, e, hala güçlü bir istihdama işaret eden veriler geldi, üfe geldi derken bunların hepsinin beklentinin yukarısında, e, hani düşüş elbette var ama yine de beklentinin üstünde gelen veriler açıklandı.
Hı hı.
Ve zaten sonra bu hafta F O, e, F O M C tutanakları da açıklandı. Orada da detaylara baktığımızda gördük. E, şu anda bir acaba bu veriler bizi kötü sona mı, yani kötüye mi itiyor diye düşünmeye de başladık bir yerde. Derken tabii ki şöyle bir şey de oldu Onur, hemen, e, bugün de dört buçuk gibi yaklaşık Amerika'dan P C E verisi gelmişti. Onu da açarak bahsetmek isterim senin için de uygunsa.
Hay hay.
Ekranımı açarak. Ee, şimdi hemen ekonomik takvimi açıyorum. Şimdi bu konuya ben, e, özellikle de hep yazılarımda da değinmek istiyorum. Çünkü, e, şimdi dediğin gibi Fed'in evet bir yol haritası var. yüzde ikiyi düşürmek istiyor enflasyonu. Okey.
Hı hı.
Bu yüzden de işte bir takım hani makroekonomik verileri de hepimiz takip ediyoruz aslında ama, e, P C E verisi dediğimiz bir şey daha var ki bu da çekirdek, e, kişisel tüketim giderlerin endeksi. Açıklandı. Biraz önce onlara bakıyordum ben de, e, ve yine beklentinin çok yukarısında gelmiş. Bu tablo çok hoş bir tablo olmadı açıkçası.
Hı hı.
Özellikle de şimdi, e, bu üç tane daha faiz artışı mı gelecek mi konusunu düşündüğümüzde, e, büyük bir ihtimalle Haziran'a kadar, Haziran toplantısında da bir, e, faiz artışı gelecek gibi duruyor Onur.
Hı hı.
Bu faiz artışlarının devam etmesi peki kripto para piyasasını çok etkiledi mi? Mesela bu hafta tutanaklar açıklandı. Faiz artışına devam edileceğinin sinyalleri verildi. Ama kripto paralarda aslında öyle çok da bir e, düşüş görmedik. Tutanaklar açıklanmadan önce ufak çaplı geri çekilmeler oldu. Sonrasında fiyat tekrar e, eski konumuna geri döndü.
Çok haklısın. Aslında uzun zamandır da bir, e, korelasyonda bir şey var, e, bozulma vardı. Yani iki bin yirmi üç yılına kripto para piyasalarına baktığımızda özellikle de şeyi gördük. Daha fazla risk iştahının arttığını gördük ve bu bize ş-, e, şunu da göstermiş oldu. F T X'in açtığı yaraların sardığını, e, sarılma noktasına geldiğini gösterdi.
Hı hı.
Ama şu anda bu kadar hani olumsuz veriler gelirken de, e, mutlaka kripto para piyasalarında da bir şey, bir miktar çekilme olacağını düşünüyorum ki bunu zaten grafiklerde açarken, anlatırken de göstereceğiz Onur.
Teşekkür ederim. Şimdi dün de Coinbase önemli bir duyuru gerçekleştirdi. Optimism'le işbirliği içinde Ethereum Katman iki A Base'in test ağının dün başlatıldığını açıkladı. Bu gelişmeyle ilgili neler söyleyeceksin bize Ekin? <clears throat>
Coinbase hepimizi şaşırttı aslında. Yani hepimizi demeyeyim, bunu bekleyenler de vardı. Çünkü kripto, ay şey, Twitter'da yorumları okuduğumda, e, Layer ikiden çok biz olarak tanımlayan da oldu. Bu enteresan bir gelişme oldu çünkü normalde merkezi bir borsanın bu şekilde bir, e, Layer iki çözümleri seçmesi bizi şaşırttı açık konuşmak gerekirse.
Hı hı.
Ve, e, Optimism ağını seçtiğini ifade ettiler. Optimism'le de burada gaz fee'leri de Ethereum'la, e, öde-, ödenecekmiş, gaz fee'ler karşılanacakmış. E, tabii bu aslında şöyle düşünüyorum ben bunu. Coinbase kendisinin, e, bir yerde bir kurtarma planı mı yapıyor acaba diye de düşünmüyor değilim. Çünkü, e, zaten bu haber sonrası da yüzde beş gibi bir yükseliş yaşandı dün hisse, hisse değerleri açısından baktığımızda da.
Hı hı.
O yüzden şu anda tam olarak bir, e, net bir y-, güncel yol haritası yok. Ancak, e, bir token çıkartmayacaklarını ifade etmişler. Bunu gördüm az önce baktığımda ben de.
Hı hı.
E, izleyip göreceğiz diye düşünüyorum Onur. Bilmiyorum hani senin yorumun nasıl olacaktır ama.
E, tabii ki şimdilik token çıkarmama planları olduğunu duyurdular ama ilerleyen süreçte neden olmasın diyorum ben de. E, bir de bunların dışında yaklaşan Ethereum güncellemesi var. Birçok kişi bu güncellemeyi merakla takip ediyor. Bilmeyenleriniz de tabii ki vardır. Güncelleme Ethereum ağına neler katacak, fiyatına etkisi olacak mı ya da çoktan oldu mu gibi konuları da birazdan konuşacağız. Fakat onun öncesinde Çin tarafından kripto paralarla ilgili gelen gelişmeleri ve Microsoft Anchor işbirliğini bir inceleyelim. Sonrasında topu sana bırakayım. Ethereum tarafında ne oluyor senden dinleyelim diyerek Çin tarafına geçiyorum.
Tabii ki.
<clears throat> Çin menşeli kripto paralar biliyorsun bu hafta içerisinde çift haneli e, rakamlara ulaştı ve yatırımcılarını oldukça mutlu etti. Bu da Hong Kong'un <clears throat> yaptığı açıklamanın hemen ardından geldi. Tabii yapılan bu açıklama oldukça önemli çünkü Çin kripto paralar ve borsaları üzerinde oldukça yoğun bir baskıya sahipti yıllar içerisinde. Çinli madenciler baskılar sonrası ülkeyi terk etmek zorunda kaldı vesaire gibi birçok durum yaşandı. Sen de biliyorsun, izleyenlerimiz de biliyordur. Şimdi yapılan son açıklamada kriptoyu yeniden meşrulaştırma fikri ortaya çıktı. Eğer bu fikirlerinden caymazlarsa bir Haziran iki bin yirmi üçten itibaren Çin üzerinde kullanıcılar kripto para alım satımı gerçekleştirebilecekler. Bu çok önemli çünkü bu adımın atılması aslında milyarlarca dolarlık bireysel ve kurumsal sermayenin kripto para piyasalarına akması anlamına gelir. Böyle bir durumda da yeni bir boğa koşusundan bahsedebiliriz belki. Tabii sen bu konuya daha hakimsin. Görüşlerini de birazdan duymak isterim. Onun öncesinde bir de bu gelişmeyle ilgili şöyle bir durum oldu Ekin. E, Tron kurucusu Justin Sun otuz Ocak tarihinde bir tweet paylaşmıştı ve Çin'in kripto para işlemlerine vergi uygulama kararıyla kripto para birimlerinin benimsenmesi konusunda büyük bir adım atacağını belirtmişti. Tabii o zamanlar belki de Justin Sun'ın bu tweetine gülüp geçenler olmuştur ama durum şu anda tam olarak öyle oldu. Ve Hong Kong'un attığı bu adımın ardından da Huobi Hong Kong'da hizmet vermek için lisans başvurusunda bulunduğunu duyurdu. Senin bu durum hakkındaki düşüncelerin neler? Sence bu durum piyasaları olumlu yönde etkiler mi? Yani Çin'den milyarlarca doların kripto para piyasasına akacak olması hem bireysel hem kurumsal bir boğa koşusunu önümüzdeki günlerde, e, karşımıza çıkarır mı sence?
Yani bu konu kesinlikle zaten hep bu aralar çok gündemde şey de var. Eee, yeni boğa Asya'dan gelecek diye bir, eee, ha şey var, yani ortam var.
Hı hı.
Ben de kesinlikle buna katılıyorum. Çünkü, eee, biz hani hepimiz iki bin yirmi üçü seninle de zaten yaptığımız yayında da konuşmuştuk. Regülasyonların yılı diye, eee, konuşmuştuk hep.
Hı hı.
Evet, bunları bekliyoruz ama olumlu şeyler beklerken biliyorsunuz zaten geçen hafta da, eee, S E C'in işte stable coin'ler, yani S E C'nin stable coin'leri açtığı o savaş sonrası işte Amerika'da yaptığı böyle bir kıskaça alma durumundan sonra Asya'dan gelen, o Çin'den, Hong Kong'dan gelen hamleler, e, ve likiditenin artması tabii ki önemli bir şey.
Hı hı. Hı.
E, bu anlamda benim de açıkçası umutlarım biraz artmaya başladı diyebilirim.
Benim de öyle, yaza doğru ilaç gibi gelecek diye düşünüyorum bu gelişme.
<chuckles>
Bir de Microsoft'la Anchor işbirliği bulunuyor. Bu da başka önemli bir gelişme aslında. Düzenleyici kurumların piyasa üzerinde baskısının bu kadar yoğun olduğu bu süreçte kurumsal şirketlerin kripto projeleriyle yaptıkları ortaklıklar, e, bence oldukça kıymetli.
Bu durum hem piyasaya girmeyen yatırımcılara bir güven ortamı oluşturuyor hem de zaten piyasanın içerisinde bulunan yatırımcılara aynı şekilde güven ortamı sağlıyor. Bununla birlikte Microsoft gibi önemli bir kurumsalın bu hamleyi gerçekleştirmesi diğer kurumsal şirketlerin de odağını kripto sektörüne çevirmesini sağlayabilir. Peki Microsoft ve Ankr arasındaki ortaklık ne üzerine oldu? Öncelikle Ankr altyapı üzerine hizmet veren bir servis ve aynı zamanda Ethereum tabanlı bir token. Node'ların yani düğümlerin host edilmesini sağlayan Ankr, Microsoft'la kurduğu bu ortaklık sayesinde kurumsalların node yürütme işlemlerini daha kolay gerçekleştirebilmelerine olanak sağlayacak. E tabii ki bu gelişmede Ankr fiyatına olumlu yansıdı. Ankr fiyatı bu hafta içerisinde yüzde yetmişin üstünde artış yaşayarak yatırımcıların yüzünü güldürdü. Evet, şimdi e, bu konu hakkında da varsa kısa bir yorumunu alıp Ethereum tarafına geçebiliriz. Beklenen güncelleme bize neler sunuyor? Ethereum fiyatına etkisi olur mu? Senden dinleyelim.
Ethereum benim de bu arada, e, hep bunu söylüyorum. <laughs> Çok sevdiğim bir, e, proje A, Vitalik. E, ben de o yüzden çok yakından takip ediyorum. Bu güncel yani yükseltme ile ilgili de aslında zaten şimdi konuşurken de bahsedeceğim. Kafam çok karışık bununla ilgili. Çünkü, e, biliyorsun hani işte iki bin yirmi ikinin en güzel olayı diye bahsettiğimiz şey o Ethereum Merge birleşmesi. İşte Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçtiğimiz dönem, e, yaşadık hep beraber. Burada da şöyle bir şey vardı. Şimdi, e, validatörler ne yapıyordu? otuz iki tane Ethereum stake ediyorlardı sisteme. Şimdi bu Şangay güncellenmesi, güncellemesiyle de beraber şöyle bir durum olacak. Bu stake yapan insanlar stake'lerini geri çekebilecek. Şimdi o yüzden benim burada bir kafam karışıyor. Neden dersen de şimdi acaba, e, stake'lerini çektiklerinde fiyata olumsuz yansıyacak bir durum olabilir mi? Ya da, e, tam tersi bu işlemler çok başarılı geçerse ve oluşan likiditenin katkısıyla da daha fazla staker, e, ortaya çıkacak mıdır? Bunu açıkçası çok merak ediyorum. E, bu güncellemeyi o yüzden önemli buluyoruz hepimiz. Bu galiba yirmi sekiz Şubat tarihi olması gerekiyor.
Hı hı.
Aynen öyle. On-, yirmi sekiz Şubat'ta göreceğiz diyorum.
<clears throat> Bir de sanırım zaten kilitli miktarın çekiminin e, serbest kalacağı gün e, bir sınırlama getirmişler. Galiba azami günlük çekim miktarı kırk üç bin iki yüz Ethereum diye belirlendi diye biliyorum. Bu da ağda yaşanması, e, yaşanacak olan sorunların önüne geçebilmek adına böyle bir karar almışlar.
İyi olmuş o zaman. Ethereum gas fee'leri uçacakmış gibi hissediyorum şu an.
Ben,
<laughs> Bakalım neler olacak.
bence de iyi olmuş. Bize Ethereum fiyatı, peki sence Ethereum güncelleme öncesinde fiyatlandı mı yoksa bu güncelleme fiyatlanması ilerleyen günlerde mi olacak?
Bu haberler hep önceden fiyatlanıyor zaten. O Merge'de de aynı muhab- konu yaşamıştık yani.
Hı hı.
Eee, iki bin dolarlara kadar çıkmıştı. Sonra kötü bir düşüş gerçekleşmişti. Olumsuz olarak nitelendirebilirim bunu.
Hı hı.
Ethereum'da da aslında yani grafiği açayım mı bu arada? Grafik üzerinden konuşsam daha iyi olur gibi geldi bana ama.
E, evet, eee, açabilirsen çok iyi olur.
Tamam. Şimdi Ethereum'u ben dört saatlik grafikte inceliyorum.
Hı.
Çok pardon. Şimdi burada şunu gözlemledik. Yani hepimiz aslında. Yani fiyatın bin yedi yüz elli dolar seviyesine kadar geldiğini gördük.
Hı hı.
Eee, bu güzel bir gelişme idi ancak burada şunu da gördük. Yani tekrar bir, eee, düşüş dalgası geldi bin beş yüz dolarlara kadar. Şimdi bu, eee, fiyatlanmış kısım olarak bence bin yedi yüz dolar, dolarlara kadar geldiğini düşünüyorum ama sonrasında fiyatın bir yorulma, eee, gerçekleştirdiğini düşünüyorum ve burada da güzel bir destek bölgesi var Onur. Burayı o yüzden çok yakından izleyeceğiz. Şöyle biraz daha büyütmek istiyorum bu tarafı.
Hı hı.
Şimdi burada, e, şu bölgenin kazanımı ve kaybedilmemesi önemli. Yani burada da dört gün kadar bir süre var aslına bakarsan.
Hı hı.
E, bu yüzden, e, buradaki fiyat hareketini ben takip edeceğim. Çünkü bir sonraki bizim direnç noktamız da bu arada ta bin yedi yüzlü seviyeler. Yani tekrar fiyat buradan bir likidite almak isteyebilir. Eğer burada istediğimizi bulamazsak bin beş yüz altmış dolar seviyesine kadar geri çekilebileceğini düşünüyorum. Ee, bu da tam bu özellikle güncelleme zamanlarına kadar gelmişken beni, e, korkutuyor. Yani iki tane senaryomuz var. Ya buradan bir destek alıp yukarı doğru bir, e, yükseliş görebiliriz ya da buradaki desteğini kaybedip tekrar bir bin beş yüz altmış bin, e, bin beş yüz seviyeleri tekrar gelebileceğini, çekebil-, çekilebileceğini düşünüyorum. Şahsen kendim. E, Ethereum grafiğinde bu kadar söyleyebilirim.
Hı hı.
Burayı kapatıyorum izninle.
Tabii ki.
Benim düşüncelerim bu şekilde. Umarım kötü senaryo gerçekleşmez diyorum. Ee, bakacağız artık.
Bu, bununla birlikte bir de bu staking, Ethereum staking platformları da talep görmeye devam ediyor bu arada Ekin hala. Takip ettin mi bilmiyorum. Lido D A O olsun, e, Rocket Pool olsun yüzde seksenin üzerinde değer kazandı bu varlıklar da Ethereum'un Shanghai güncellemesi öncesi diyelim. Ekin, eklemek istediğin başka bir şey var mı?
İstersen benim şu anda söyleyebileceğim bir şey yok.
Hı hı.
Ee, B T C grafiğine, Bitcoin grafiğine de bakabiliriz istersen son olarak.
Çok, çok iyi olur.
Hani Tamam, onu da hemen şöyle B T C'yi açıyorum. Evet, B T C'ye ilk başta Bitcoin grafiğine bakarken öncelikli olarak günlükte bakmak istiyorum. Şimdi burada, e, swing bölgelerimiz turuncu işaretliyorum ben genelde günlükteki swing bölgelerini. Burada, e, bin, e, pardon, yirmi beş bin iki yüz, yirmi beş bin dört yüz zaten bu hafta bu, e, sayıları çok fazla konuştuk. Burada grafiğimizde de göreceğimiz gibi bir likidite alımı gerçekleştirdi. Ben bunu biraz daha büyüteyim, gözükmüyor da olabilir <laughs> şu an ama, e, şuraya kadar gelip yani bir önceki swing high'ı, e, likiditesini alıp bir düşme i-, ibaresi gösterdi Bitcoin.
Hı hı.
Yani bir hafif bir yorulma bek-, e, emaresi gösterdi. Şimdi günlükteki benim destek bölgem aslında şu siyah kutuyla be-, gö-, gösterdiğim bir, e, bölge.
Hı.
Burası da yaklaşık yirmi bin sekiz yüz seviyeleriyle beraber yirmi bir bin altı yüz seviyelerini tekabül ediyor. Şimdi şu anda aslında henüz, e, çok ciddi anlamda ben bir yükseliş söyleyemiyorum. Neden dersen burada çok ciddi bir direnç var. Yani buranın acilen, e, bir destek alıp buradan ya da bu şekilde bir hareket yapıp yukarıya doğru kırması lazım. Yani bu bölge swaplemesi gerekiyor. Bunu bekliyoruz o yüzden. Ancak şimdi dört saatle inersem ki oraya da oradan da göstermek istiyorum. Burada da farklı bir çünkü destek bölgem var. Şimdi dört saatlikte grafiği açtığımda, evet net gözüküyor değil mi bu arada? İnşallah hani net de gözüküyordur.
Ben görüyorum. Umarım izleyenlerimiz de görüyordur.
Tamam. Şimdi burada aslında fiyatın tekrar yine, e, bu destek bölgesinde oyalandığını görüyoruz. Gördüğün gibi hani buradan bir destek alıp da tekrar yükselebilir mi? Bunu izleyeceğiz. dört saatlikte, e, benim yine söyleyeceğim rakamlar yirmi üç bin dört yüz ile yirmi üç bin sekiz yüz bu seviyelerden bir dört saatlik kapanışları takip edip yukarı doğru ivme almasını bekliyor olacağım. Eğer kırılırsa yine tekrar durağımız yirmi bin beş yüz seviyelere kadar çekilebileceğini düşünüyorum. Umarım bu şekilde bir senaryo gerçekleşmez.
Umarım kırılma yukarı yönlü olur diyelim.
Kesinlikle. <laughs> Yukarı doğru bir ivme bekliyoruz ama yirmi beş bin üç yüz seviyelerin, e, üzerinde kapanışları takip ediyor olacağız dört saatlik ve bir günlük grafiklerimizde.
Ekin, çok teşekkür ederim. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum Onur. Ee, şimdilik bu kadar. Takipte olmaya devam ediyoruz. Makroekonomi ve kripto para piyasalarını diyorum. Teşekkür ederim konuk aldığınız için beni de. Çok sağ olun.
Değerli yorumların için çok teşekkür ederim. Umarım izleyenlerimiz de keyif almıştır. Bugün Coinkolik yazarı Ekin Albayrak'la birlikte FED tutanaklarını, Ethereum'un beklenen güncellemesini, Çin menşeli kripto varlıkları ve Anchor, Microsoft e, işbirliğini inceledik. Sonrasında Ekin Albayrak bizlere Ethereum ve Bitcoin'de takip edilmesi gereken seviyeleri aktardı. Umarım keyifli bir video e, yayın olmuştur. Hepinize iyi akşamlar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın. <chuckles>